İslamiyetle bağdaşıyor mu bu görüş?
Tabii ki.
Yani hoşgörü diyoruz, bilmem, yani hani bağdaşıyor mu
İslamiyet'in aslı bu.
Kesinlikle bağdaşmıyor.
bu?
Bunun ayrıntıları konusunda İsmet Bey'e cevap vermek, vermeye tenezzül etmiyorum. Bu çok galiz bir iddia çünkü.
Müs
Çok galiz bir iddia.
Peki Ahmet Turan Alkan bize söylesin. Ben de ona sormuyorum. <laughs> ee, bize söylesin. Acaba Müslümanlar Mekke'den Medine'ye niçin hicret ettiler?
Herhalde tekrarlamama gerek yok değil mi? <laughs> İşin esprisi bir tarafı. Türk e, diyen kendine e, Müslümandır mutlaka demiştiniz.
Hı hı.
E, ben de karşı çıkmıştım. Yani ben bunu çok e, kucaklayan bir şey olarak bulmuyorum. E, hatta mesela ne mutlu Türk'üm diyene diye bir laf var değil mi? Hı. Niye ne mutlu Türk'üm diyene demiş o zaman Atatürk? Demin bahsettiğiniz bütün bu geçmiş, sizin çizdiğiniz tablo doğruysa eğer.
Yani şimdi bir yerde etrak-ı bir idrak ve bir yerde kavmi necibi Arap varsa orada birisi kalkıp ne mutlu Türk'üm diyene der. Yani bir takım insan,
Ama deminden beri bahsettiğimiz bu ülkeyi kuran, işte deminden beri bahsediyorsunuz, işte bütün tarihi anlattınız, e, Cumhuriyeti işte vesaire.
yok yok ben hiçbir şey anlatmadım da. <laughs> ee, şimdi e, Türk olalım ama Müslüman olmayalım.
Yo, hani şunu demeye çalışıyorum, e, yani sonuçta kendine Türk diyen e, Yahudi de var, Ermeni de var ve onlar Türkler.
Ha.
Ben Türk'üm diyorlar o sordukları zaman. Yani öbür türlü...
Hatta Vatikan'ın e, Ankara e, sefiri ben Türk'üm diye bağırıp duruyordu. Yani.
Yok şimdi bu...
Evet evet kendi bu basına da yansıdı yani.
Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Yani vatandaştan bahsediyorum. Ben kim kimsiniz diye ya da nesiniz diye sorduğunda Türk'üm diyor. Yani bu Türkiye'liyim demiyor.
Evet.
Türk'üm diyor. Yani onu o yani hani biri kendini Türk hissediyorsa o Türktür.
Ona, ha ona o zaman nasıl Türk olunur öğretmek lazım.
Nasıl Türk olunur?
Ee, namaz kılarak.
Peki size sorayım. Siz bir şeyler söyleyin diyorum ve ben karşıt görüşe İsmet Özel'le devam
Şimdi şairler